Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Windows on birde klavye dili nasıl değiştirebiliriz onu göstereceğim. Ayarlara giriyorum, yani klavye yazıyorum arama kısmına. Gelişmiş klavye yerine giriyorum. Buradan dilimizi istediğimiz dil yapabilirsiniz. Ben Türkçeyi seçiyorum buradan. Buradan yapabiliriz. Buradan Türkçeyi seçiyorum. Gördüğünüz gibi buradan ekleyebiliriz dil. Diyelim İngilizce ekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi buradan ekleyebiliriz, indirebiliriz bu şekilde. Klavye dilimizi yapabiliriz. Gördüğünüz gibi. İstediğimiz dil değiştirebiliriz bu şekilde, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Zaman ve dil ayarlarından yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.